Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere 1 Kasım'da meydana gelen Akrep yeni ayından bahsetmek istiyorum. Gecikme için affedersiniz, biliyorsunuz bir üşütme, grip vesaire, faranjit o tarz şeylerle uğraşıyorum. Kendimi toparlamam biraz vakit aldı. Geçmiş olsun dilekleriniz için çok sağ olun. Geçecek, bu da geçecek inşallah. Benim 12. evimde olduğu için tabii bayağı yatırdı beni. Evet, şimdi detaylara girecek olursak bu yeni ay haritanın 8. evinde, yani Akrep'in tam konularını temsil ettiği Akrep Burcu'nun 8. ev konuları. Haliyle finansal konular, ödemeler, borçlar, krediler, krizler, seks skandalları, cinsellik, böyle kadın cinayetleri demek istemiyorum ama hani çünkü Venüs-Jüpiter karşıtlığı da var burada, abartılı hareketler, hani böyle sapıklıklar da demek istemiyorum ama o tarz şeylere de sebebiyet veren bir yeni ay geçirdik. Etkileri tabii ki 10 gün kadar sürüyor olacak. Onun dışında Akrep'in hem klasik hem modern yöneticisi olan Mars ve Plüto arasındaki özellikle bu karşıtlık açı can yakan aslında biraz da bu. Yani hem ateşli hastalıklar demek, şekil A <laughs> beni bayağı yatırdı çünkü. Hem de böyle kesici delici aletleri kullanırken dikkatli olmak demek, ameliyatlara karşı risk verebilir. Kazalar, sakarlıklar bunları yaşatabilir. Aynı zamanda öfke patlamaları, sabırsızlıklar, hani ani çıkışlar, kişiler arası ilişkilerde sabırsızlık, artık hani mesela sabredip sabredip bir yerde patlamak. Yani biriktirdiklerini kusmakla alakalı biraz. Karmik bir yeni ay çünkü Satürn'ün, karmanın lordu Satürn'ün burada yeni aya üçgeni var. Yani ektiklerimizi biçmekle alakalı, eğer zorlandıysak bir şeylerde, çabaladıysak, tırnaklarımızla bir yere geldiysek güzel ödülleri var. Satürn destekli çünkü. Satürn eninde sonunda verir ödülünü. Yan gelip yattıysak ve bir şeyleri hazır beklediysek orada da tabii ki de ödememiz gereken borçlar çıkacaktır karşımıza, yani zararlar olacaktır. Maddi ve manevi anlamda iki şekilde de düşünebiliriz. Nusakan sabit yıldızı etkili bu yeni ay. Burada biraz borsayı, kredileri, kumarbazları, kumarhaneleri anlatıyor. Zaten ülkemizin de tam 5. evinde olduğu için çok manidar yani. 5. evde de yani borsa, şans oyunları, at yarışları, krediler, cinsellik, gençler, aynı zamanda 5. ev riskli yatırımları, Bitcoin tarzı şeyleri de anlatıyor. Bunlarla alakalı yasal düzenlemeler gelebilir. Bazı kumarhane baskınları olabilir. Kumardan kaybeden birçok insanla alakalı skandal haberler ortaya çıkabilir aynı zamanda.
Küllerinden yeniden doğmak akrebin yapısında var. Şimdi akrebi biliyorsunuz 10 gün, 10 gün, 10 gün diye skalalara ayırıyoruz. İlk 10 gün akrep akrep, yani bütün özelliklerini taşıyor aslında. İkinci 10 gün yılan akrep, sonuncu 10 gün kartal akrep. Şimdi bu akrep akrep tarzında olan bir yeni ay olduğu için zehiri de var, panzehiri de var. Çabalamak ve uğraş da isteyen bir yeni ay dolayısıyla. Yani bir de dört taraftan çekiştiren enerjiler var. Jüpiter, Venüs karşıtlığı, Mars, Plüto karşıtlığı gibi. Yani herkes bir taraftan bizi çekiyor gibi. İş anlamında, duygular anlamında, stres anlamında, hani hangi birine yeteyim, ne yapayım? Duygular bir düşüyor, bir yükseliyor gibi de düşünebiliriz aslında. Ki zaten balık burcu yükseliyor ki balığın doğasında <coughs> da bu var. Yani nasıl balık sıkıntı ve streste bazen hani kayıp gidebilen, hani suda şey olabilen bir burçsa burada da sıkıntı ve stres olduğu yerlerde kaçıp gitmek, uzaklaşmak isteyeceğiz. Lakin Satürn bizim yakamızı bırakmayacak. Çünkü ASC ile kavuşuma çok yakın bir Satürn var burada. Dolayısıyla eğer bir şey istiyorsan, bir beklentin varsa, maddi ya da manevi ya da akrebin temsil etmiş olduğu konularla alakalıysa, evet çabalaman, emek sarf etmen, ter akıtman gerekiyor diyen bir yeni ay aslında. Global anlamda Mars ve Plüton'un karşıtlığı patlamalar, krizler, terör olayları, savaşla alakalı sıcak gelişmeler, bunları biraz yansıtabilir. Venüs-Jüpiter karşıtlığı yüksek ego, fazla özgüven, oburluk, aşırılıklar ve aynı zamanda iyimserlik, yani gereksiz iyimserlikten doğan aşırı harcamaları da getirebiliyor. Öyle de düşünebiliriz aslında. Merkür-Uranüs karşıtlığı da var. Aslında ben severim Merkür-Uranüs karşıtlıklarını ama sabitlerde olması biraz riskli. Çünkü pek esneme payı olmuyor sabit burçlarda ve ikisi de boğa akrep aksı para aksında olduğu için ödemeler, harcamalar, para biriktirmek, kazançla alakalı olduğu için şu dönemde <coughs> insanların aklına hani nasıl kazanayım, nerede harcayayım ya da farklı şekillerde kazanma yöntemleri var mıdır? Hani bunları daha çok düşünüyor olacaklarını gösteriyor insanlar ki nasıl düşünmesinler bu pahalılıkta, bu çok normal. Eğer bunlarla alakalı fikirler gelirse aklınıza, buradaki Merkür-Uranüs karşıtlığı hani çarpıcı, yaratıcı fikirleri akıl etmek anlamında güzel. Not edin onları hilal fazıyla birlikte, önümüzdeki haftayla birlikte, yani bugün ayın biri, hani 4'ü 5'i itibariyle onları aktive edebilirsiniz demek istiyorum. Buradaki çünkü yaratıcı fikirler, ilham ve hani sıra dışı şeyler, özgürlükçü fikirler işimize yarayabilir. Güzel anlamda Kiron'un burada Venüs ve Jüpiter'le destekleyici açıları var. İlişkilerde yaraları sarmakla alakalı, yani sevgi dilini aslında sevdiğini söylemekle alakalı. Yani bu anne baba da olabilir, ikili ilişkilerdeki partner de olabilir, yakın arkadaşlar da olabilir gibi.
Yani biraz da burada sevgi şifalandırır da demek istiyor. Buradaki Kiron'u baz alırsak hani abartıları belki de hani sevgimizi abartmak, söylemek, dile getirmek anlamında yapabilirsek aslında güzel olabilir. Yani ülkemizle alakalı demek istemiyorum ama yeni yeni krediler, vergiler, yeni mevzuatlar, yani bunlar ortaya çıkabilir. Şimdi Ankara'ya göre çıkan haritada da yeni ay 8. evde ve yine Akrep'in konularını dibine kadar yansıtan bir <coughs> yeni ay var burada. Şimdi ikisini birlikte bir açalım, üst üste koyalım Ankara'nın üzerine. Yeni ayı, aynen. 5. evde meydana geliyor. Gençler, borsa, şans oyunları, kumar, kumarhaneler aynı zamanda, ünlüler, sanatçılar, kız çocuklarımız aynı zamanda. Bunlar da çok önemli tabii ki. Onların hani güvenliklerini biraz daha korumakta fayda var. Onun dışında Jüpiter yine halkın 12. Yani halkın ayının olduğu 12. evde yine kapalı kapılar ardında konuşulan gerçekler bu yeni ayla ortaya çıkabilir aslında. Ki zaten çıkmaya da başladı. Yani ipin ucu nerelere gidiyor tahmin bile edemeyebiliriz artık. Buna da şaşırmam dediğimiz şeylere bile artık şaşırmaya başlayacağız aslında. An haritasında Venüs ve Jüpiter karşıtı 6-12 aksı olduğu için <coughs> işçiler, çalışanlar, iş sendikaları aslında, memuriyetle alakalı, belediyelerle alakalı konular aslında gündeme gelecek ki Esenyurt Belediyesi de zaten takır takır şu an gündemde konuşulan konu. Yani çok güzel çalışıyor buradaki Venüs-Jüpiter karşıtlığı. Belediyeleri bayağı bir anlatıyor aslında. Onun dışında neler var? 2-8 aksında aslında bu Mars-Plüto karşıtlığı yine ekonomiyle alakalı, cezalarla alakalı ve yeni çıkacak olan kanunlarla alakalı. İnşallah anayasa değişikliğine de gitmezler. Hani 5. evde güneşin üstünde olduğu için acaba o bahsedilen 4 maddeli konuyu mu dile getirecekler ya da köpürtecekler? Düşünmek istemiyorum ama hani bunu da verebilir gibi duruyor. <coughs> Ama ekonomik paketlerden tutun da burada yani yeni vergiler ve harcamalar ve borçların tabii ki kapıya dayandığını gösterir buradaki Plüton'un 8. evdeki duruşu. Yani hazine tam takır boş, zaten bunu anlatıyor. Ülkemizin 5. evinde aynı şekilde yani gece kulüpleri anlatır. Bahçeler, parklar, gençler, çocuklar 5. ev olduğu için bunları da gösterir.
ASC 10. evde, yani hükümetle alakalı, iktidarla alakalı konular ön plana gelecek. Hani onların alması gereken konulardan tutun da hangi konuda hangi kararı nasıl verecekler, halkın tepkisini çekecekler mi ya da halkın tepkisini çekmekten çekinmeyecekler mi? Biraz da bunlar konuşulacak aslında. Böyle bir yeni ay aslında. Hani çok kötü de değil, çok iyi de değil. Bireysel hayatlarımızda Akrep Burcu kalın bağırsaklar, üreme organları, genital bölgeyi anlattığı için burayla alakalı hassasiyetleri, hastalıkları, bulaşıcı hastalıkları, bu tarz bulaşıcı hastalıkları anlatıyor olabilir. Ama onun dışında da psikolojik olarak işte kliniğe gitmek, terapi almak, psikiyatr ya da psikologla başlamak, bir şeyleri konuşarak anlatmak gibi konuları da anlatır. Eğer ki varsa içinize attığınız, büyüttüğünüz şeyler, hazır burada Merkür'ün Neptün'le Uranüs karşıtlığı da olsa, hani Merkür, Mars, Neptün arasındaki üçgen açıyı kullanarak içinizi dökebilir, dertleşebilir, doktora anlatabilir, doğru tanıyı koydurarak şifalanmaya doğru geçebilirsiniz aslında. Biraz da bunu anlatıyor. Çünkü <laughs> akrep biraz hani sifonu çekmekle, loga, giderlerle alakalı olduğu için hem birikmiş kötü duyguları hem de kötü alışkanlıkları bırakmak açısından, bunun kararını vermek açısından bu yeni ay hiç fena değil. Giderler anlamında olduğu için hem parasal giderleri anlatıyor hem de hayatımızdaki fazlalıklarla, işte kilodur, sigaradır, bağımlılıktır, fazla gereksiz insandır ya da sinsilerdir. Hani onlar da ortaya çıkacak sonuçta. Onlara yol vermekle alakalı hani burada akrebe kulak verirsek tutkuyla bir şeyleri peşinden bırakmadan akrep gibi gitmesine izin verir ve arınırsak aslında akrep yeni ayı burada fena değil. Tek yani canımı sıkan Mars Plüto karşıtlığı. Umarım doğal afetler, terör olayları, patlamalar gibi konularda çok can yakıcı olmaz demek istiyorum. <coughs> Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Kusura bakmayın, daha iyi bir sesle anlatmak isterdim ama boğazım çok kurudu. Kendinize çok iyi bakın. Arınmaya niyet edin. Akışta kalın demek isterim ama akrep pek akışta bırakmaz. Hani bir şeyi kafaya taktı mı onu artık tak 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 bitirmek ister. Stratejiyle, analizle, bir olayın dibine inmekle de alakalı olduğu için akrep gibi belki hani biraz inspector gibi, yani dedektif gibi, bir şeyi kontrol yöneten gibi, müfettiş gibi aslında dibine kadar inin. Bitirmeniz gerekenleri bitirin, tamamlayın. Önünüze öyle arınarak devam edin demek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.